Altıncı Bölüm Şeyhin Manevi Yardımı. Himmeti. Himmet, Arapçada bir işi yapmaya azmetme ve güçlü bir kararlılık içinde olma anlamlarına gelir. Türkçe'de ruhani ve manevi yardım, kayırma ve lütuf anlamlarında kullanılır. Tarikatte bu kelime şeyhin manevi yardımı anlamında kullanılır. Onun müritlerine olağan dışı yollarla yardım ettiğine ve bazı sıkıntıları giderdiğine inanılır.
Sen şeyhin himmetini de mi kabul etmiyorsun? İster inan ister inanma, şeyhimin himmeti sayesinde her yerde işlerim gayet iyi gidiyor. Ben bunu görüyor ve yaşıyorum.
Şeyhin himmeti derken onun size özel ilgi göstermesini kastetmiyorsunuz herhalde. Kastınız onun manevi yardımıdır, değil mi?
Doğru. Mesela hacca gittiğimde Arafat'tan inerken şeyhimin himmetini gördüm. Halbuki o Türkiye'deydi. Arafat'tan o kadar kolay indim ki şeytanı da taşladıktan sonra sabahın sekizinde oteldeydim.
Niye Allah'ın yardımı değil de şeyhinin himmeti?
Şeyhimin Allah katındaki değerinden dolayı Allah onun müritlerine yardım ediyor.
Hep aynı cevaplar. Peki ya saat sekizden önce otele gelenlere kim himmet etti? Bu konuda çok ayet geçti ama biraz da şu ayetler üzerinde düşünelim. De ki, Allah ile aranızda varsaydıklarınızı yardıma çağırın. Görürsünüz ki sıkıntınızı ne gidermeye güçleri yeter ne de başka tarafa çevirmeye. Onlar o yardıma çağırdıklarınızda kendilerini Rablerine daha çok yaklaştıracak vesile ararlar. Onun ikramını bekler, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı kaçınılması gereken şeydir. İsra Suresi elli altı ve elli yedinci ayetler. Siz şeyhinizin ahirette size şefaat edeceğine de inanıyorsunuz. Eğer şeyhler müritlerini hem dünyada hem de ahirette kurtarabilirlerse onlar için şeyhlerini memnun etmek her şeyden önemli olur. Artık Allah'a yalvarma gereği ortadan kalkar. Bu batıl bir yoldur. Eğer hak yola gelmezseniz sonunuzun çok kötü olacağından endişe ederim.